Returned.
Çıkışıyla bizleri büyüleyen ve yılın oyunu olarak seçtiğimiz Hades'in doğrudan devamı niteliğinde olan Hades iki, birkaç gün önce teknik test sürümüyle kapılarını ilk kez oyun severlere açtı. İlk oyunun kahramanı Zagreus'un kız kardeşi ve Hades'in kayıp kızı olan Melinoë karakterini canlandırdığımız roguelite türünün tadına doyum olmayan temsilcisi, henüz ilk dakikalarında bile ne kadar özenilerek geliştirildiğini oyunculara aktarmayı başarıyor.
Death to Kronos. I'll see to that. No one is more prepared.
İlk oyunla arasındaki en büyük fark da tam olarak ilk dakikalarda karşımıza çıkıyor. Çünkü Melinoë, erkek kardeşinin aksine cehennemden kaçmaya çalışmak yerine içeri girmeye çalışıyor.
Find this old unfinished painting.
Bunun gerekçesi ise zaman titanı Kronos'un cehennemi ele geçirmiş ve Melinoë'nin annesini, kardeşini ve babasını kaçırmış olması.
Don't look away. Don't forget all that the Titan took from you. Death to Kronos.
Underworld'ün derinliklerine dalmak ise hiç de sanıldığı gibi kolay bir iş değil. Çünkü Melinoë'nin karşısına dikilen yaratıklar onu her seferinde başladığı noktaya geri döndürmeye fazlasıyla hevesli.
Oh, I won't be making that mistake again.
İlk bakışta Melinoë'nin aslında kadın kostümü giydirilmiş Zagreus gibi göründüğünü düşünebilirsiniz. Ama durum pek de öyle sayılmaz. Çünkü oyunla geçirdiğim saatler boyunca karşımda gerçek bir devam oyunu varmış gibi hissettim. Hiçbir şey sıfırdan ele alınmamış ama her şey elden geçirilmiş. Kısacası hissiyatlar benzer olsa da yeni bir deneyim biz oyun severleri bekliyor diyebilirim. Karakter tasarımındaki en büyük farkı da yine oyunun ilk dakikalarında görüyoruz. Zagreus düşmanlarını haklarken dövüş becerilerinden faydalanan bir karakterdi. Melinoë ise elbette bir cadı olduğu için büyü kullanarak savaşmayı tercih ediyor.
Just a spell. It's just another spell. Ten words.
Elindeki asa ile uzun menzilli saldırılar yapabiliyorken kısa mesafede ortalığı kasıp kavurmak için hançerinden faydalanıyor. Ayrıca biriyle belirli bir bölgedeki düşmanların kökünü kurutabildiği, diğeriyle de alanın öte ucundaki düşmanları avlayabildiği iki temel büyülü saldırı yeteneği de mevcut. Hades ikinin dövüş mekaniklerinde gördüğüm en büyük yenilik ise Omega saldırıları oldu. Hem kısa menzilli saldırılarda, hem uzun menzilli saldırılarda, hem de büyü saldırılarında kullanılabilen bu Omega saldırısını gerçekleştirmek için ilgili düğmeye basılı tutmanız yetiyor. Bu sayede çok daha güçlü vuruşlar yapabiliyor, tek seferde birden fazla canavarın amel defterini kapatabiliyorsunuz. E o zaman sadece basılı tutalım, zorlanmadan tıkır tıkır ilerleyelim derseniz de sizi oyunun bir diğer yeni mekaniği olan mana ile tanıştırayım. Hades ikide yaptığınız her Omega saldırısının bir mana maliyeti var. Seviyesini de hemen sol alt köşeden takip edebiliyorsunuz.
Got you.
Melinoë'nin sahip olduğu en kullanışlı yeteneklerden bir tanesi de hızlı koşma. Çok daha stratejik pozisyon almanızı olanak tanıyan bu özellik sayesinde alanın bir ucundan öbür ucuna göz açıp kapayıncaya kadar gidebiliyorsunuz. Özellikle Hades ikinin selefine kıyasla daha derin bir düşman yoğunluğuna sahip olduğunu düşünürsek Bunun iyi planlanmış ve uygulanmış bir yetenek olduğunu söyleyebilirim. Aslında sadece hızlı koşabiliyor olmak tek başına fazla fark yaratmamalı ki zaten yaratmıyor da.
A palm of power.
Asıl fark yaratan nokta karşımıza çıkan tanrılardan aldığımız yeni yetenekler. Örneğin bir tanesi bana düşmana arkadan kritik vuruş yapma yeteneği kazandırmıştı.
The keenest blades of all.
Ben de uygun bir pozisyonda hızlı koşarak bir anda düşmanın arkasında belirdiğimde kritik vuruş yaparak zahmetsizce olay yerini temizleyebilmiştim. Tanrı demişken de bahsetmeden geçmemek lazım.
Rost.
Oyunda bolca tanrı ve tanrıça bulunuyor ve her birinin Melinoë ile etkileşimi, kurdukları diyalog oyunun sürükleyiciliğini daha da artırıyor.
Headmistress told me so much about you, and now at last we...
Örneğin büyükanne Demeter, karakterimizin annesine ne kadar benzediğini söylüyor. Demirci tanrısı Hephaestus ise silahlarımın kalitesini aşağılamaktan hiç çekinmedi.
Bah, you already got one.
Tanrıların oynanışa katkısı o kadar ince düşünülmüş ki, yeraltı dünyası her defasında bambaşka bir yer gibi hissettiriyor. Yalnızca onlardan aldığınız farklı yetenekler değil, aynı zamanda kurduğunuz farklı diyaloglar da tüm deneyime olumlu yansıyor. Bununla birlikte şimdilik oyunun yalnızca teknik test sürümünü oynadığımız için ilk bölümden ve ilk boss savaşından öteye geçemiyoruz. Normal bir oyunda yalnızca ilk bölümü oynayıp durmak sıkıcı gelebilir. Ama Hades ikinin savaş, öl, tekrar et yapısı gereği asla sıkılmıyorsunuz. Supergiant henüz erken erişim sürümüyle ilgili bir açıklama yapmadı. Ama umuyoruz ki arayı soğutmadan bizi daha fazla Hades ile lütuflandırır.
I'll get through all that gloom somehow.
Hades ikinin teknik test sürümü ile ilgili görüşlerimiz bu şekilde.
Don't have enough.
Oyunla ilgili yeni gelişmeler için sitemizi ziyaret etmeyi, buna benzer çok sayıda içerik için YouTube kanalımızı ziyaret etmeyi unutmayın.
Stand tall and show no weakness.
Bir başka videoda görüşmek üzere, I G N'de kalın.